Bilim ve Eğlence kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bilim ve Eğlence kanalından Utku arkadaşlar. Yakın zamanda şey oldu arkadaşlar. Hani bir sorunlarımız oldu. Başka bir kanala geçiş yaptım. Başka bir kanalda şu gördüğünüz kamerada durmam video çekiyorum. Hala çekiyorum. Şu an bile canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yaparken bir arkadaş bana mesaj attı. Hani canlı yayınla beraber yan yana geldik. Dedi ki Bilim ve Eğlence kanalındaki sahibi beni nereden biliyorsa bilmiyorum. Utku Gaming kanalından Utku sen misin dedi. Ben de şu anda renderlama yapıyorum arkadaşlar. Öyle dedi, ben de evet dedim. İşte öyle bir konuşmamız oldu. Bilim ve Eğlence kanalında video çek falan dedi. Ben de arkadaşlar hiç beklemeden, şu an arkadaş görüyordur beni. Ümit. Bunu şey yapacağım canım. Öyle dedi arkadaşlar. Ben de kıramadım. Tamam dedim. Ve videoya başladım arkadaşlar. Şimdi anlatmak istediğim şey bir kutular var arkadaşlar. Şöyle çıkartayım. Şöyle. Böyle bildiğiniz kutumuz var. Bu kutuyu arkadaşlar Utku Gaming kanalından bulabilirsiniz. İçi bunun taso dolu. Şey arkadaşlar, şu şöyle kutularımız var. Böyle. Neymiş? Bu tarz benim canım. De başka bir şey yani, yeteneksizsiniz. Biz yetenek. Sonra şu var. Şöyle bir böcek. Kurbağa galiba. Bu en sevdiğim böcek kırk ayak var. Bu kutulardan arkadaşlar bazılarından şansınız varsa dövme de çıkıyor. Bakar mısınız abi? Üstüm başım dövme oldu dün. Yaptırdım. Sonra masker çıkıyor, ejderha çıkıyor işte. Gözlük çıkıyor. Eğlenceli tanesi 50 kuruş bizim burada. Ve aldığımız bakkalda bir de şu var. Bu düğmesi budur. Evet arkadaşlar. Bu. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi bunun yapımını göstereyim şöyle. Şöyle bir gitsin. Gördünüz mü mantığı? Mantığı gördünüz mü arkadaşlar? Mantık bu. Böyle arkadaşlar. Artık sık sık video atacağız. Kanalımızı şuradan hemen altta görmüş olduğunuz abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorum atabilirsiniz.
Yakın zamanda soru cevap videosu yapacağım ama inşallah takipçim olur, onu size söyleyeyim hani. Takipçi kasmam gerekiyor. Hani bir kişiyim şu an, ailemde bir kişim var. O da işte bir yakın da değil. Hani tanımadığım birisi de değil. Kanalın linki aşağı belki koyarım. Şimdi kanalın adını söyleyeyim mi? Bilmiyorum. Aşağıya açıklama kısmına yazarım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Ve arkadaşlar size bir şey demem gerekiyor. Şu bazı kanallar var. Nasıl desem. İfşa videoları çekiyor. Ve arkadaşlar şey Print Photoshop'u bana nasıl yapıldığını öğretsinler lütfen, yüklesinler. Yani Photoshop'u seven kanallar mesela nedeni Genes budur. Onun gibi kanallar arkadaşlar hani bana bir şeyler öğretsinler. Çünkü adamların 1 milyon 2 milyon aboneleri var. Bu abone kasmaları da beni şaşırtıyor hani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşım Kutu amcanın kanalına da abone olun. Ve adını söylüyorum. Deniz Ilgın Doğan. Hani şöyle bir kafa topu simgesi var. O ve şey arkadaşlar Kutu amca. Onda Spider-Man yüzü var. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız.